Kapalı çarşı bugünlerde çok kalabalık. Sebebi altına olan talep. Gram altının iki bin beş yüz liraya dayanması nedeniyle piyasaların güvenli limanına rekor talep var.
Dikkatlice altın rakamlarına şöyle bir bakıyorsunuz.
Evet.
Ne söylüyor rakamlar?
Yükseldiğini söylüyor devamlı. <laughs>
Siz de tam böyle önünde şöyle rakamlara bakıyorsunuz.
Yani fiyatlar çok yüksek.
Daha sene başında bin dokuz yüz elli sekiz liraydı. Gram altın iki bin beş yüz liraya dayandı. Rekor artış altına rekor talep getirdi. Kapalı çarşı bugün tıklım tıklım.
Ee, çok kalabalık. Gerçekten en büyük talep şu anda altında çok büyük talep var.
Rakamlar çok yüksek.
Var mı borç?
Borç var, borç olmaz olur mu?
Altın borcu mu?
Tabii.
O yüzden siz daha böyle duygusal bakıyorsunuz.
Aynen öyle. Fiyatlar yüksek.
Bir kilo altın iki haftada yaklaşık üç yüz elli bin lira kazandırdı. Güvenli liman altına talep çok olunca darphane talebe yetişemedi. Kuyumcular peynir ekmek gibi altın satıyor. Altın insanlar bulmakta zorlanıyor mu yani?
Tabii zorlanıyor. Yani tarihinde böyle bir şey görmemiş.
Kapalı çarşıda altına olan talep çok fazla. Öyle ki kuyumcular da artık darphanenin basacağı o altını bekliyor. İşte bu yüzden buraya, kapalı çarşıya gelenler bugün özellikle başta çeyrek altın olmak üzere işçiliği olan altınları çok daha yüksekten satın alıyor.
Fiyatlar çok yüksek. Çok çok yüksek.
Şu an darphane basmadığı için çeyrek altın, tam altın e, piyasada az olduğundan normal fiyatın üzerinde iş yapıyor.
Borç mu var yoksa alıp kenara mı atayım diyorsunuz?
E, çocuklarımıza bir yatırım için düşünüyoruz.
Bir tarafta altın yatırımcısı, diğer tarafta altın borcu olanlar, yine yakında düğünü olacaklar da var.
Yazda da düğünümüz var, evet.
Var mı? Eyvah. Herkes bu altındaki rekor artışın daha ne kadar süreceğini merak ediyor.
Önümüzdeki hafta darphaneye altını teslim ederse çeyrek altın ve altı lirası altında bir rahatlama göreceğiz.
<laughs> Bilmiyorum, bakacağız ama fiyatların biraz gerilemesini bekleyeceğiz herhalde.
Gram altın hangi rakamda alım fırsatı verir?
Altın işçiliği düştüğü anda iki bin iki bin yüz seviyesine geldiğinde bence almak lazım.